Evet, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir Rus salatası yapacağız. Tam ölçüsünde, kıvamında. Şimdi bunun için malzemelerimi sırayla koyuyorum. Bir su bardağı süzme yoğurt. Siz normal yoğurt da koyabilirsiniz ama sıvısı olmasın. Sulu olan yerden değil, katı olan yerden koyabilirsiniz. Ben süzme kullandım şu an. Bir su bardağı dolusu. Yarım su bardağı da mayonez. Malzemelerimi koymadan önce yeteri kadar tuz koyacağım. Siz göz ayarı koyarsınız ve iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. Mayonez, yoğurt, süzme yoğurt, normal yoğurt da olur ve tuz karışımını iyice karıştırdım. Şimdi malzemelerimi ekleyeceğim. Bir su bardağı mısır, bir çay bardağı kadar kornişon turşu. Bu beş altı tane kornişon turşu kadar ediyor. Hepsini. Daha önceden haşladığım dört tane patates var. Orta boyda patates haşladım. Bu şekilde küp küp doğradım. Ekliyorum. Bezelye ve havuç. Havuç üç tane. Bezelye de bir su bardağı kadar. İkisini aynı tencerede haşladım. Küp küp doğradım havucu. Bu malzemelerimi de koyuyorum. Bunlar hazır malzeme değil. Hepsini ben kendim haşladım. Havuç çok büyük değildi. Orta boydaydı. Orta boyda üç tane küp küp doğrayıp bezelye ile birlikte haşladım. Şimdi hepsini boca edeceğim. Karıştıracağım. Dilerseniz bunun içine tavuk göğsü koyabilirsiniz. Ben sade tavuk göğsü olmadan yapıyorum. Herhangi bir yapmamı istediğiniz bir tarif varsa altta yorumlarda muhakkak belirtin.
Evet, iyice karıştırdım. Şu şekilde şimdi servis edeceğim. Evet, Rus salatamı servis ettim. Şöyle harika bir lezzet oldu. Tam ölçüsünde, kıvamında muhakkak deneyin diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.